Aslı kullandı. Boden aldı manşeti. Elif'in pası. Arka alanda yine karşılamayı başardı Fedorovtseva. Şimdi Ana Cristina yükseldi. Vurdu smacı, aldı sayıyı. Ana izleyebilecek miyiz? Vargas kullandı. Son derecede etkili. Ace aldı. İkinci değerli izleyenler, iyi servis. Fedorovtseva karşıladı. Tekrar onunla hücum. Döndü bloktan. Dırça çeviriyor. Plase Eda'dan. Çıktı bu top. Şimdi hücum şansı. Sert smaç. Ana Cristina karşıladı. Gizem bırakıyor. Vargas geliyor, arka alandan aldı sayıyı. Bu kez gelecek Eda. Kullandı. Arka alana doğru gönderdi. Elif bıraktı. Boşkovic'in smacı. Trinidad Tobago ve ülkemiz vatandaşı, çifte vatandaş Ana Cristina istediği manşeti alamadı. Dırça rakip alana gönderdi. Avantaj topu şimdi Eczacıbaşı Dynavit'te Boşkovic. Dırça karşıladı. Gizem bırakıyor. Vargas geliyor. Top fileden dönüyor. Çıkmadı. üç sıfırlık çıkarttı. Fenerbahçe Medicana Dırça kullandı. Elif Boşkovic. Manşet Dırça'dan. Vargas çeviriyor. Fedorovtseva blok sayısı Eczacıbaşı Dynavit. Fark bire indi. Servis kullanıldı. Fedorovtseva karşıladı. Ortadan hücum geldi. O topa çok iyi uzandı. Simge şimdi Boden. Bunu da Fenerbahçe Medicana çıkarttı. Vargas'la hücum geldi. Sayıda servis kullanıldı. Arka alana doğru. Elif'in pası. altı numara hücumu Boşkovic. Vargas smaç servisi kullandı. Simge aldı manşeti. Boden çevirdi. Hücum Eczacıbaşı Dynavit blok out. Sinetçek kullandı. Ana Cristina. İyi manşet gelmedi. Hücum şansı şimdi Eczacıbaşı'nda. Tijana Boşkovic çizgiye paralel. İyi çıkarttı Gizem. Şimdi Vargas arka köşede. Yaprak karşıladı. Güzel bir rally. Boden plase ve sayı geldi. Şimdi kullanıldı Fenerbahçe Medicana'da. Elif bırakıyor, organize olamadı hücumda. Eczacıbaşı Dynavit, Ana Cristina sert smacı aldı sayıyı. Aslı kullandı arka alana. Elif bıraktı. Boşkovic bloğa takıldı. Bir kez daha yükleniyor Eczacıbaşı Dynavit. Yaprak arka alana plase. O topta döndü. Şimdi hücum Fenerbahçe'de. Ana Cristina plaseyi yaptı Boşkovic. Yetişti. Elif bırakıyor. Boden'ın smacı sayıyı getiriyor. Değerli izleyenler, Melissa Vargas ace aldı. Çok ekstra kritik bir sayı Vargas. Set sayısı Vargas'la Sarı lacivertler adına Vargas yine etkili. Ace'le bitirmeyi başarıyor Melissa Vargas. Üçüncü ace'ine imzayı geliyor. Yaprak kullandı servisi. Ana Cristina iyi manşet alamadı. Ace geldi.
Aslı kullandı. Yaprak karşıladı. Elif bıraktı. Ortadan hücumda sayı aldı Eczacıbaşı Dynavit. Eczacıbaşı Dynavit'in servisini kullandı. Boden, Fedorovtseva karşıladı. Plase geldi, döndü bloktan. Ana Cristina avantaj topu şimdi. Eczacıbaşı Dynavit'in Elif bıraktı. Plase arka alana. Ana Cristina, Stevanovic karşıladı. Şimdi hücum Yaprak'la Eczacıbaşı'nda Fedorovtseva dönmedi bu top. Ana Cristina kullandı. Simge, Elif bıraktı. Yaprak plase Eda'dan sekti. Gizem'in pasını izledik. Sert smaçla birlikte Fedorovtseva. Eczacıbaşı Dynavit oldu. Arka alana doğru Ana Cristina çevirdi. Fedorovtseva bloktan sekti. Sinecek karşıladı. Boşkoviç geldi, aldı sayıyı. Mola tamamlandı. Dırça kullanıyor servisi. Yaprak'tan geldi manşet. Elif bıraktı. Tekrar Yaprak. Blokta yumuşadı top. Dırça. Ardından Melissa Vargas. Bu topta döndü. İyi savunma yaptı. Bloktan gelen topa Fenerbahçe Medicana. Jack geldi. Ortadan az önce Yaprak serviste. Kullandı. Yetişti Gizem. Melissa Vargas döndü bloktan. Gizem Dırça'ya bırakıyor. Plase geldi. Boşkoviç karşıladı. Elif'in pası. altı numara hücumu. Sert smaç. Döndü bu top. Ana Cristina mı? Daha önce Gizem rakip alana gönderdi. Elif bırakıyor. Boden bir kez daha blok. Yine iyi bir rally izliyoruz. Boşkoviç plase. Dublaj'a yetişti. Gizem Dırça bıraktı. Vargas. Bu top dönmedi. Harika rally bitti. Bitti. Servis kullanıldı. Boden'dan geldi. Manşet şimdi Boşkoviç yükseldi. Vargas karşıladı. Fedorovtseva. Anna Cristina bir kez daha blok var Eczacıbaşı Dynavit'te. Yine Anna Cristina. Boden file üstü mücadele. Bu topta döndü. Avantaj şimdi Sarı lacivertli ekipte. Dırça, Vargas ve sayı geldi. Captain Boden, Fedorovtseva karşıladı. Anna Cristina iyi yükseldi. Sert smaç, Simge. Boşkoviç çeviriyor. Yaprak rakip alana gönderecek. Sayı şansı Fenerbahçe Medicana. Dırça, Ana Cristina smacı ile aldı sayı. Fenerbahçe Medicana sette. Eda kullandı. Elif bıraktı. Yaprak plase. Fedorovtseva karşılıyor. Eda Fedorovtseva. Blok geldi Eczacıbaşı Dynavit'ten. Şimdi hücum şansı. Sert smaç arka alanda. İyi savunma geldi. Redke, Boşkoviç ve sayı. Yine öne geçme şansı. Servis kullanıldı. Sarı lacivertli ekipte. Elif bıraktı. Jack ama blok sayısı Aslı'dan geldi. Kullandı arka alana gönderdi. Hande'den geldi manşet. Sonrasında hücum Boşkoviç blokta yumuşadı. Gizem çevirdi. Dırça, Vargas seti bitirdi.
Turu devam ediyor. Kullandı arka alana. Gizem, Dırça, Ana Cristina. Blokta yumuşadı. Yaprak çevirdi. Elif bırakıyor. Boden smaç ve sayı. Boden kullandı. Ana Cristina aldı manşeti tekrar Ana Cristina'ya doğru. Yaprak karşılıyor. Elif Boşkovic'e doğru. Boşkovic ve sayı. Vargas çevirdi. Eczacıbaşı Dynavit. Boden kullandı. Ana Cristina tek ayak kayarak smaç etkili olmadı. Eda'dan Boşkovic yükseldi. Plase'yi bıraktı. Son anda Gizem müthiş uzandı. Ardından hücum ve sayı geldi Dırça. Erdem kaptan kullandı servisi. Yaprak karşılıyor. Çek ortadan hücumla bir sayı daha üretiyor. Kullandı arka alana. Gizem çevirdi. Dırça, Fedorovtseva altı numara hücum. Serviste Ana Cristina. File üstü mücadele. Fedorovtseva'nın smacı etkili olmadı. Şimdi Yaprak zor pozisyon ama aldı sayıyı. Stevanovic. Gizem, Dırça, Fedorovtseva. Boden karşıladı. Boşkovic. Yaprak rakip alana gönderecek avantaj topu. Fenerbahçe Medicana'da Dırça tek ayak smaç. Eda'dan geliyor. dokuz santimetre boyunda Elif. Kullanıyor servisi arka alana. Gizem karşıladı Dırça. Rakip alana gönderdi. Elif hata yapmadı. Boşkovic'in smacı. Vargas karşılıyor. Ardından Fedorovtseva blok sayısı. Servis kullanıldı. Elif bıraktı. Sinet Çek bu kez bloğa takıldı. sekiz on altı. Dırça kullandı. Boden aldı manşeti. Elif bıraktı. Blok sayısı geliyor. Yaprağın smacı. Yaprak kullandı. Gizem aldı. Manşeti. File üstünde Boden. Oyun devam ediyor. Sayı şansı Eczacıbaşı Dynavit'te blok bir kez daha karşıladı Fenerbahçe Medicana'da. Boşkovic rakip alana gönderdi. Gizem, Dırça, Fedorovtseva ve sayı. Kullandı Sarı lacivertler. Elif bıraktı. Yaprak geldi. Bloktan sekti ve bu top çıkmadı. yirmi dört yirmi dört. O servisi kullandı Elif. Gizem aldı manşeti. Dırça, Fedorovtseva, plase yetişti. Elif Simge bırakıyor. Boşkovic dönüyor bloktan. Elif bu kez dört numarayı Yaprağa denediler. Yumuşadı blokta. Gizem karşıladı. Dırça, Vargas ve sayı. Kullandı. Boden karşıladı. Boşkovic smacı vurdu. Ana Cristina'dan iyi manşet. Dırça, Fedorovtseva blok sayısı geldi. Çok kritik Sinet Çek. Servis. Fedorovtseva. Top içeride, ace geldi. Ekstra kullanıyor maç sayısını Sarı lacivertler.
Bu kez değerlendirebilecekler mi? Fedorova yine etkili kullandı. Yapraktan iyi manşet. Elif bıraktı. Boşkoviç blok sayısı ve maç bitti. Anna Kristina. Axa Sigorta Kupa Voley'de şampiyon Fenerbahçe Medicana. Bu seti de yirmi sekiz Mayıs'ı başarıyor Sarı Lacivertler. İşte izliyoruz pozisyonu. Tijana Boskovic, Anna Kristina'nın bloğu maçı bitiriyor. İlk set yirmi altı yirmi dört Fenerbahçe Medicana. İkinci set yirmi beş yirmi iki yine Sarı Lacivertlerin. Üçüncü